Tarçın, senin gözlerin ne renk? Yeşil mi oğlum? Ben çok sevdim, o zaman benim saçım da yeşil olsun mu? Merhaba, ben Gizem. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir ürün deneyeceğim. Ürünümüz L'Oreal'in ColoRista Washout saç boyası. Saç boyası mı desem, şampuan mı desem, renk veren bilemiyorum. Bu turkuaz olan rengi zaten koyu renkli saçlarda elde edebileceğiniz renk sonuçları arasında bu vardı. Pembesi var, grisi var, buz mavisi var. Çok güzel renklerdi. Ben o buz mavisi gibi olanı çok istemiştim ama kumraldan bakayım. Evet. Sarı tonlarındaki saçlardan sonra, kumraldan sonra renk sonucu elde edemezsiniz diyordu. O yüzden bu rengini, şunun güzelliğine bakın, aldım ve birazdan deneyeceğim. Direkt hani şeyde gördüm, kozmetik ürünleri satan mağazada gördüm ve çok merak ettim, çok heyecanlandım. Zaten şimdi direkt oradan geliyorum. Alışveriş halimleyim. Eve girer girmez bu videoyu çekmeye başlamak istedim. Çünkü hemen saçımı boyayacağım. Akşama da gitmem gereken bir etkinlik var zaten. Onun için böyle değişik bir şekilde hazırlanmış olayım dedim. Ben şimdi bunun içinde yazdığı şekilde saçımı boyamaya başlayacağım. Sanıyorum ki 30 dakika yeterli oluyormuş. 20 dakika ama daha net bir sonuç almak için 30 dakika bekletin diyorlar. Ürünü açıyorum bu arada. Ürünün içinden bir tane kullanma kılavuzu çıkıyor. Bu boyamız ya da şampuanımız, bilmiyorum neyse. Eldiven çıkıyor. Kutusunda iki tane şey sunmuşlar. Öneri, 3 tane öneri mi? Yok, 2 tane, 3 tane öneri sunmuşlar. Ya saçınızın tamamını boyayabilirsiniz diyor. Balyaj yapabilirsiniz diyor. Ombre yapabilirsiniz diyor. Ben saçımı tamamını boyamayı deneyeceğim bir çılgınlık yaparak. Sanıyorum ki ombre için anlamadım tam. Burada bir fırça şeysi var ama bunun içinden fırça çıkmadı. O fırçayı gerçi zamanında evde saç boyamış bütün kızlar bilecektir şuradaki siyah fırçayı. Ombre boyasının içinden çıkıyordu. Tarçın miyavlayıp duruyor arkadan. Çılgın. Bir yandan ezanlar okunuyor, bir yandan Tarçın miyavlıyor. Ben de saç boyama derdindeyim. Neyse, şimdi saçımı boyamaya gidiyorum. Döndüğümde deneyimlerimi, izlenimlerimi sizlerle paylaşacağım. Banyoya kurdum <laughs> kamerayı. Hep birlikte boyayabiliriz. Saçımı öncelikle taradım. Kutunun içeriğini okudum. Kutunun içeriğinde diyor ki saçınızı daha düzgün bir renk dağılımı için, hani renk dalgalanması olmaması için yıkayıp kurutunuz güzelce diyor. Ama ben tabii ki bunu yapmayacağım. İki kullanımlık iki çift eldiven koymuşlar. Güzel, mantıklı.
Şimdi eldivenlerinizi takın ve bütün işlem bitene kadar elinizde tutun demişler bir de. Yani banyoda saçınızı yıkarken de su tamamıyla berraklaşıncaya kadar eldiveninizi kullanın demişler. Sanki bunun içine şey girmeyecekmiş gibi, <laughs> su dolmayacakmışçasına. Olsun. Ben ileteyim, iyi kişiye zevali olmaz. Bana mantıklı gelmeyen yerleri de söyleyeyim. Eldivenlerimi taktım. Şimdi şuradan bir tane annemin saç boyama tarağı var. Bunu da alayım. Dipten uca boyayacağımı düşünüyordum ama vazgeçtim. Zaten yine şöyle bir uyarı yapmış. İki parmak, hani çok saçma bir görüntü olmaması için iki parmak boşluk bırakın demiş boyarken. Çalkalayın falan da dememiş ama ben şöyle bir adettendir çalkalıyorum. Ve kazamız mübarek olsun diyerek başlıyorum. Uygulama uyarıları arasında diyor ki sırtınıza koyu renkli bir havlu alın. Bir de saç diplerinizi, kulaklarınızı bir nemlendiriciyle işte şey yapın ki boyamasın, koruyun ki boyamasın. Ben tabii ki bunları şu anda hatırladığım için hiçbirisini yapmadım. Yine de aklınızda bulunsun. Eğer gür uzun bir saçınız varsa, benimki kadar uzun gür bir saçınız varsa, toptan uygulayacaksanız iki kutu alın. Bence diyorum. Bu tarama işlemini niye yapıyorum? Boyalı ellerinizi hani keskin bir görünüm olmaması için saçınızın arasından geçirin demiş. Ben şu an onu yapıyorum. Ama sanki benim saçım bunu emdi ve kurudu. Biraz daha süreceğim o yüzden. Evet, burada boyanın yarısını kullanmış oldum ben. Yani iki tane uygulama eldiveni koymuşlar ama iki uygulamalık bir ürün yok. Bu arada zumba <laughs> üstümü giyindim. Ki boya olsun zumba yaparken. Ringerlin kolayı. Bence bu kadar yeter. Çünkü ben bunu sürüyorum sürüyorum, saçım emiyor ve kuruyor. Anlamadım nasıl olması gerektiğini. Eldivende boya kalmadı. Oldu. Çok temiz bir uygulama yaptım. Kendimle gurur duyuyorum.
Evet. Şimdi yarım saat bekleyeceğim. Aslında demiş ki vivid renkler için, yani bu açık olan bahsettiğim toz pembeler için, elektrik mavileri için 30 dakika, pastel renkler için benim uyguladığım renk var. Başka ne renkleri vardı? Kızıl var, turuncu var. Onlar için 20 dakika beklemeniz yeterli demiş ama ben 30 dakika bekleyeceğim. Ve ondan sonra saçımı yıkayıp geleceğim artık. Eldivenimi de çıkartıyorum. Şimdi size neden güvenlik boyanmasın diye önlemleri alsın dediğinin gereğini gösteriyorum. <laughs> Konuşamadım da çıkmıyor efendim. Hiçbir şekilde çıkmıyor. Ben burayı deli gibi yıkadım. O boyu orada kaldığı gibi şu elime bulaşan kısmı da temizlemeye çalışırken orada kaldı. O yüzden kendinizi hemen şurada kendinizi güzelce koruyun bu boyadan. Boynumdakiler nasıl çıkacak gerçekten çok merak ediyorum. Boynumun buralarında boyamışım. Ama demem o ki boya çıkmıyor. Saçımı boyadım geldim. Hiçbir fark yok değil mi? Bence de yok. O yüzden özellikle buraya geldim. Hani ışığın altında şuradaki hafif bir yeşermeyi belki görürseniz, görür müsünüz diye. Tam olarak hani tam bir renk görebilmek için mat renkler de 30 dakika, 20 dakika bekletin demiş. Ben tam 40 dakika bekledim. Hani güzel olsun diye ve bu bir dramdır. 25-26 liranızı bu ürüne demek ki neymiş vermeyecekmişsiniz. Saçınız kahve tonlarında mı? Bu renk tam size göre demeseymiş. Keşke ben de alıp bu kadar umutlanıp he saçlarım ne kadar güzel turkuaz olacak diye bir bekleyiş içine girmezmişim. Eğer bunu saçınıza uygulayacaksanız burada her ne kadar hani renk değişecek dese de kahverengi saçlarda değişmiyor. Saçınızı burada gösterdiği gibi önce uçlarına doğru açtırıp ondan sonra boyayınız. Çünkü hiçbir şekilde kahve tonlarındaki saçlarda gördüğünüz gibi bir değişim, bir fark yaratmıyor. Evet, hüsranla biten bir videonun sonundayız. Konuşamadım bile, dilim dönmüyor. Çok büyük bir beklentim vardı. Çok istiyordum aslında saçımı böyle değişik bir renge boyatmak ama hani açtırmak istemiyordum. Olmadı, kısmet değilmiş. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.